Üfle.
Hızlı üfle. Hızlı.
Üfle bakayım Ela.
Hızlı üfle. Ay, hızlı.
Heh, hadi.
Bir daha. Aa.
Aha.
Hızlı.
Ha. Sen bırak üfle. Heh. Yap. Nefesi yetmiyor. <laughs> Üfle bakalım hadi. Üfle Elanur. Üfle kızım. Üfle. Yumruk yaptın hadi. Biraz daha üfle. Derin nefes al. Üf yapma kızım. Hı. Üfle anneciğim. Hı. Hadi üfle. İçine atma. Sen üfle. Hı. Hı. Biraz daha üfle. Üfle elini açılsın. Üfle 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 üfle. Eli açılsın. Üfle. Sen elleme o açılsın. Heh. Heh. Üfle. Hı. Evet. Aferin. İçine sokma bırak. Üfle sen. Üfle şişsin. Üfle. Heh. Üfle kızım. <laughs>
Mum patlattım.
Patlatmadın anneciğim. Üfle sen o çıksın şişsin hadi. Hı? Elanur'un eli. Aha. Aha. Aha üfle kızım. Kocaman üfle.
Evet.
Kocaman üfle anneciğim. Kocaman üfle. Kocaman üfle bakayım bir. İçine sokma anneciğim. Çıkmıyor o zaman. Nefesin yetmiyor. Hadi üfle. Üfle kızım. Heh, şimdi üfle. Heh, üfle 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 üfle. Aferin aferin. Heh. Aferin. Bir daha üfle. Bırak sen. Bırak anneciğim. Bak şöyle bırak. Hı, şimdi üfle bakayım ben tutayım hadi üfle. Olabilir. Çok değil ama. Sen bırak anneciğim şişsin o hadi üfle. Üfle balonu şişir bakayım. Heh, şişir. Heh. Şişir kızım. Dur ben tutayım. Şişir. Şişir. Gül yabani gibi olmuş bu da.
Hı?
Şişir. <laughs> Gül yabaniye benzemiş. Hadi kızım şişir. Hı hı. Gözleri de mi var kız bunun? Şişir bakalım hadi. Oo, adam oldu. Üfle.
Beğendin mi?
Bence.
Nefes çalışmaları yapsan bari bunda, hadi üfle. Böyle kocaman nefes al Elanur.
Hı?
Diye nefes al, ver.
Anne çıkardı anne.
Takabilirsin sen, aferin. Hadi biraz daha şişir anneciğim. Heh. Şişir, bırak sen, çekme, bırak, şişir. Heh. Kocaman el oldu, bak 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 nasıl şişiyor bak. Aha. Aha.
Anne tut anne.
Tuttum, ne yapayım?
Anne. Pipet bitti.
Böyle bardağa eldiveni koyuyoruz. Tak hadi. Öyle olmaz. Nerede bunu, hani nereye takıyorduk? Burada bir tane delik açmıştık. Koy bakalım.
Ana biraz.
Bıraktım annem. Heh, şişir. Şöyle güzel tut, düzgün şişsin. Heh. Heh, şişir. Heh, heh, heh.
Oradan tut anne. Oradan tut anne.
O zaman bardağı sen tut.
Tamam.
Ama sen yine içine soktun. Hadi üfle. Üfle bakayım kocaman. Hı. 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 Tak bakayım. Elanur. Görüşürüz.
Yetiş.
Yine geleceksin mi? Hoşça kal o zaman sana.